Aksaray'daki bu minare neden eğri? Sonradan mı eğildi yoksa ilk yapıldığında da eğri miydi? Bu sorunun cevabı net olmasa da Pisa Kulesi'ne benzetilen Aksaray'daki bu 800 yıllık minare sellere, depremlere, daha nice felaketlere meydan okumuştur. Anadolu Selçuklu Devleti'nin Aksaray'daki en önemli emanetlerinden birisi olan Eğri Minare, kızıl renkli tuğlalardan yapıldığı için kayıtlarda Kızıl Minare olarak da geçer. 1873 yılında meydana gelen sel felaketindeki Aksaraylar 2. Nuh tufanına benzetiyor. Bu felakette şehir merkezinde neredeyse yıkılmadık bina kalmamış. Hatta minarenin yanındaki cami bile yıkılmış. Bu gördüğünüz cami çok sonradan yeniden yapılmıştır. 1973'ten beri bu halatlar var. Pekala, bu halatlar eğri minareye faydalı mı yoksa zararlı mı?
Seher ko'rgan chig'i ko'zim sultonini, dedim sultonmisan, u dedi yo'q yo'q. Seher ko'rgan chig'i ko'zim sultonini, dedim sultonmisan, u dedi yo'q yo'q.